Evet, merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Bugünkü üçüncü videomu çekiyorum. Bayağı ara vermiştim bunun öncesinde, bir iki ay kadar falan çok işlerim vardı. Yoğun bir zamandan geçtim. 2023 yılı genel olarak bakmakta ancak Ocak sonuna kaldı. Ama bundan sonra düzenli olarak aylık bakmaya devam edeceğim. Hatta belki başka projeler de var. Günlük bir şeyler de yapabilirim diye düşünüyorum. Bundan sonra takipte kalırsanız sevinirim. Ne diyebilirim? Ne diyebilirim? Ne diyebilirim? Biraz böyle kaldım. Şimdi üst üste çekince videoları. Söylemek istedim. Yani dediğim gibi uzun bir ara olmuştu. Bundan sonra devam edeceğim. Nasıl bakacağız? 2023 yılına genel olarak bakacağız arkadaşlar. 4 tane destem var burada. Genel olarak neler olacak? Yay burçları için ne gibi durumlar, olaylar söz konusu olabilir? Bu destede ona bakacağız. Diğer tarot destemde ise iş, kariyer, para yaşamınıza bakacağım bu destede. Bu deste zaten aşk kartlarımız. Aşk hayatınıza bakmak istiyorum bu destede de. Burada ise enerjiler, genel 2023 yılı enerjileri sizin için ne şekilde olacak sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Böyle bunu söyledikten sonra genel olarak güneş burçlarımızı dinliyoruz. Yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da dinlerseniz arkadaşlar bazen oradan da almanız gereken mesajlar olabilir. Hatta oradaki mesajlar sizin için daha doğru ve geçerli de olabilir. Bunu da söylemiş olayım. Özellikle yükselen burcunuzu da dinlerseniz iyi olur. Videomu beğendiyseniz şayet beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Ve abone olursanız da bundan sonraki gelecek videoları da kaçırmamış olursunuz. Şunu yapacağım. Evet, Yay burcu arkadaşlarım için bakalım enerjisel olarak ne gibi durumlar var. Bakalım tek tek açacağım. Daha sonrasında da yorumlamaya geçeceğim. Genel enerjilerde kılıç üçlüsü çıktı. İlginç <laughs> arkadaşlar. Genel sizi etkileyecek olayda bir kılıç üçlüsü çıktı. İş, para, kariyer olarak da baktığımızda dünya kartı çıktı. Güzel karttır. Umarım Daha güzel olur. Güzel bir şekilde yorumlamaya çalışacağım. Aşk olarak baktığımızda aşk hayatınızda ne gibi durumlar var? Sadakat var. Çok güzel ama çok enteresan. Üstteki kartla biraz çelişen bir tarafı da var. Yani bu sadakat anlamında acaba sorun mu var demek bilmiyorum. Enerjilerinizde de maalesef stres <laughs> görünüyor arkadaşlar. Stresli bir şeyler var yani. Bir dönem var sanırım, böyle çalışma gerektiren bir şeyler söz konusu. Yoğun bir süreçte olabilir, söz konusu olabilir. Arkadaşlar acı çektiğinizi gösteriyor. Bir şeyden dolayı acı çektiğinizi gösteriyor. Aşk acısı olarak yorumlanır bu kart genelde, biliyorsunuzdur belki sık sık çıktığında bizi etkileyen bir kart. Üçlü durumları ifade edebiliyor. Aldatılmak, aldatmak, üçüncü kişi durumlarının söz konusu olduğunda karşımızda beliren bir kart ama ben öyle olmadığını da düşünmek istiyorum. Çünkü sadakat kartı da çıkmış. Yani herkes için geçerli olmayabilir. Ya öyle aldatıldığınızı düşünüp bir anda da karalar bağlamayın. Yükselen burcunuzu da dinleyin arkadaşlar. Dediğim gibi yükselen ay burçlarınızı da dinleyin. Bir de burada sadakat çıkmış. Yani herkes için böyle bir şey geçerli olmayabilir ama bir aşk üçgeni durumu da olabilir. Kalp kırılması, yaralanmak, üç kişiyi ilgilendiren kötü bir haber olabilir arkadaşlar aynı zamanda bu. Üç kişiyi ilgilendiren kötü bir haber, üç kişiyle alakalı bir problem, bir şey, kaza, yaralan, böyle bir şey olabilir. Aşktan kaynaklanan bir şey değil ama üzücü bir haber gibi de olabilir. Yani bir kalp ağrısı, böyle bir üzücü, üzüntü gibi de yorumlayabiliriz. Başka benim bu kartla ilgili düşündüğüm bir şey vardı ama şu anda nedense aklıma getiremiyorum. Bir de buradaki çizimi de farklı olduğu için. Yani nasıl diyelim, nasıl diyelim, nasıl diyelim? Yani hayal kırıklığı gibi bir durum olabilir. Ha, benim bu kartla ilgili düşündüğüm şey şöyle de oluyor arkadaşlar. Onu diyecektim şimdi. Aşk olmayabilir de dostunuzla ilgili bir şeyler olabilir. Yani çok sevdiğiniz bir dostunuz arkanızdan konuşabilir. Sizin arkanızdan kuyunuzu kazabilir. Başka kişilerle böyle işbirliği yapabilir, düşmanlarınızla vesaire. Ya da bilmiyorum yani hani size böyle iyi, yani sevdiğiniz bir insandan bir böyle sırtınızdan bıçaklanma gibi bir durum olabilir arkadaşlar. Ortağınızla, iş ortağınızla, bir şeyinizle. Yani bu aşk anlamında olmayabilir bu sizi incitecek kişi. Yani duygusal partneriniz değildir ama dostunuzdur. Eşiniz, dostunuz, bir şeyiniz, yakınız, akrabanız sizi böyle bir incitebilir yani. Kalbinizi kırabilir arkadaşlar. Bu da sizin için önemli bir konu olabilir 2023 yılında. Zira burada hani sizi etkileyecek şey nedir diye bakıyorum. Bu çıktı.
Derinden etkileyebilir bu konu sizi. Yani kalp adeta üç tarafından yani yaralanmış gibi. Ya bu hüzün ve keder karşılaşmanız gereken zorunlu, sizi büyütecek bir duygu olduğunu düşünün arkadaşlar. Eğer karşılaşacaksanız böyle bir olayla. Ama böyle de tutulmayın. Dediğim gibi yükselen ay burcunuzu da dinleyin. Herkes için geçerli olmayabilir. Her yay burcu için bu durum geçerli olmayabilir. Her yara zamanla iyileşecek ve zamanla daha güçlü olacaksınız. Bunu da yani sabır da yani diliyorum eğer bir şey olursa. Acılar ve yaralar bizim için, bizim hayatımızı geliştirmek için var. Hayatımızdan çıkarmamız gereken duygu ve düşüncelerle ilgili bir şey de olabilir bu bize. Mesaj da olabilir. Yani bazı şeyleri aklınızdan, kalbinizden atmanız gerekiyor olabilir arkadaşlar. Yani belki daha önceden olan bir şeyler var, bir durumlar var. Bir şeyleri aklınızdan, kalbinizden çıkarmanız gerekiyor. Kendi kendinizi üzen siz de olabilirsiniz bazı konularda arkadaşlar. Düşüncelerinizi değiştirerek belki de birçok olumsuz durumu, düşünce kalıbını aşabilirsiniz. Size gelen bir mesaj da olabilir bu. Düşüncelerinizi değiştirirseniz gerçekten hayatınız değişebilir arkadaşlar. Bu böyle bir size uyarı da olabilir bu kart. Hayatımızı zehirleyen 3 şey var. Bunu anlatıyor olabilir. Ne olduğunu siz bulmanız gerekiyor belki de. Hayatınızı yani sizi etkileyen, size kötü etkisi olan 3 şey var. 3 kişi, 3 şey, 3 temel neden. Bunları bulup düzeltebilirseniz aslında hayatınız çok güzel bir yöne de gidebilir arkadaşlar. Bunu da temsil ediyor olabilir bu kart. Dediğim gibi o 3 şeyin ne olduğunu bulursanız, ne diyeyim, iş, aşk, ne bileyim, iş, aşk ve işte ne bileyim barınma olabilir, eğitim olabilir, bilmem ne. Yani bilemiyorum artık, sizin kendi durumunuza göre bunu değerlendirin. 3 şeyde bir sıkıntı var. Ve bu 3 şeyi bulup düzeltiniz. Düşünce de olabilir bunlar. Bu 3 düşünceyi, durumu, sıkıntıyı bulduğunuzda da kendinizi daha bütün hissedebilirsiniz. Yani bu stresle de bağlantılı olabilir. Bu stres enerjisi de o yüzden çıkmış olabilir. Sizi böyle köşeye kıstıran bir şey var arkadaşlar. Strese sokan durumlar var. Bir şeyleri böyle kesip atmanız gereken bir şeyler olabilir hayatınızda ya da değiştirmeniz gerekiyor. Bakış açınızı değiştirerek onları hayatınızdan çıkardığınızda bu stresin de azaldığını görebilirsiniz. Ama 2023 yılı birazcık sizin için dediğim gibi stresli bir dönem olabilir. Daha henüz bununla karşılaşmamış olabilirsiniz bu durumlarla.
Ne olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Bunun ne olacağını, sizin için ne gibi bir durum olacağını zamanla anlayacaksınızdır. Böyle hemen şu an anlattığım şekilde belli olmaz tabii ki. Zaman içerisinde ne olduğu ortaya çıkacaktır. Belki bu mesajı dediğim gibi tekrar tekrar dönüp de dinleyebilirsiniz mesajları zaten. Unutuyoruz bazen. Dediğim gibi yani sizi etkileyen bir olumsuz bir durumlar, düşünceler söz konusu olabilir 2023 yılında. Ama dediğim gibi aşabilirsiniz. Bunları değiştirebilirsiniz. Düşüncenizi değiştirerek, bakış açınızı değiştirerek. İş, para ve kariyer anlamında ise sizi mutlu son bekliyor arkadaşlar. Artık böyle gerçekten başarı, mutluluk, bitiş çizgisi. Böyle bazılarınız için mezuniyet, bazılarınız için iş bulma, bazılarınız için çok para kazanma, bazılarınız için yeni bir iş kurma, doğru zamanda doğru yerde bulunup böyle yeni fırsatlar yakalama, o fırsatlardan ciddi paralar kazanma, doğru yatırımlar yapma, ev almak için ya da bir yatırım yapmak için, bir şey satın almak için doğru bir zaman. Yay burcu arkadaşlarım, 2023 yılı size maddi manevi demeyeyim de iş ve maddi kariyer anlamda size gerçekten başarı getirecek. Ne istiyorsanız, ne düşünüyorsanız onu yapabileceğinizi düşünüyorum. Ya da düşünmediğiniz şekilde başarıyı yakalayabileceğiniz bir zamanı sizi bekliyor olabilir 2023 yılında arkadaşlar. Bolluk, bereket ve sayıcı artış anlamına gelmektedir. Dediğim gibi maddi anlamda bolluk, bereket. Yani bu eğitimde olanlar için mezuniyet, işte az önce de demiştim. Yeni böyle bir istediğiniz bir şey bölümü kazanmak da olabilir. Öğrenci olanlar varsa. Yenilenen enerji simgesi olduğu için yeni iş de olabilir. Yani hali hazırda işi olan arkadaşlar varsa aranızda sevgili yay burçları, bir iş değişikliği ya da bir böyle terfi gibi bir durumda söz konusu olabilir. Yeni kazanç kapıları ortaya çıkabilir. Dünya bir döngünün tamamlanmasını anlatır bize tarotta. Yenilenen enerjinin simgesidir zaten. Bu yüzden de yeni bir şeyler dediğim gibi söz konusu olabilir. Mutlu sonun habercisi olduğu kadar aşmamız gereken engeller olduğunu da söyler arkadaşlar. Yani henüz tamam murada erilmiştir ama dediğim gibi henüz bu gerçekleşmemiş olabilir. Aşmanız gerekiyor olabilir. Hala bir son çalışmalar gerekiyor olabilir. Kendinizi de rehavete kaptırmayın. Henüz gerçekleşmemişse eğer ne diyeyim, eğer düşündüğünüz şeyler rehavete kapılmamanız gerekiyor. Belki düşündüğünüz şey de farklı bir şey olabilir. Bu başarı sizin için farklı bir konuda da olabilir. Rehavete de kapılmayın. Çalıştığınız konuda devam edin yani.
Ama en büyük şans kartlarından biridir dünya bizim için. Yani şans anlamında yani çok olumlu. Yani bu maddi ve iş yaşamında sizi gerçekten şanslar, böyle durumlar, fırsatlar bekliyor olabilir. Ama atılması gereken adımları da attığınız takdirde tabii ki bu başarı kaçınılmazdır. 2023 yılı sizin için iş, para, kariyer anlamında başarılı bir böyle şanslı bir zamanı anlatıyor arkadaşlar. Böyle kutlamalar da olabilir arkadaşlar. Böyle bir şeyleri kutlayabilirsiniz. Evlilik, mezun, evlilik değil. Daha biz iş yaşamında gibi dediğimiz için mezuniyet, terfi, yeni bir iş bulma, bir şeyleri böyle kutlayacağınız bir dönemi ifade ediyor. İş, para, <laughs> kariyer anlamında. Aşkta sadakat çıkmış. Buradakinin tersine dediğim gibi burada genelde hani ihanetle ilgili bağdaştırılır ama öyle de bakmayın. Kesinlikle öyle, tamamen öyle olduğu söylenemez. Aşkta sadakat var. Yani sizin için belki de söz konusu değil arkadaşlar. Bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini. Hali hazırda bir partneriniz var, ilişkiniz olabilir, bir evliliğiniz olabilir. Böyle daha bağlı, daha böyle birbirinize samimi olduğunuz bir süreç olabilir bu 2023 yılı. Yeni bir ilişki olabilir. Bu yeni ilişki gerçekten sadakat anlamında beklediğiniz şeyi verecek size. Neyi diyeyim yani, şeyi dedim kaldım. Bazen öyle kalıyorum. <laughs> Beklediğiniz gibi olacak yani sadakat anlamında ilişki beklediğiniz gibi olacak. Siz ona karşı sadık olacaksınız, o size karşı sadık olacak. Yeni bir ilişki ise şayet, var olan bir ilişki ise de daha böyle bağlılığınız artacak. Birbirinize olan yakınlığınız, samimiyetiniz, içtenliğiniz ve sadık olma, dürüst olma düzeyiniz birbirinize karşı artacak. Birbirinize daha fazla güvenebileceğiniz bir süreç. Ama böyle içten, yalansız, güzel bir ilişki durumu söz konusu olacak. Ya da böyle bir ilişki arıyor olabilirsiniz. Bu ilişkiyi bulabilirsiniz. Belki 2023 yılında bazılarınız. Sadakat yemini aynı zamanda evlilik yemini gibidir. Bazılarınız 2023 yılında evlenebilirdi arkadaşlar. Ya da ilişkisini bir sonraki düzeye taşıyabilir. Bir kısmınız için de böyle bir durum geçerli olabilir sevgili yay arkadaşlarım. Genel enerjilerde stres çıkmış ama bu stresin kaynağının ne olduğunu bilemiyoruz. Yani bir acı bir durum sizin Sizin kontrolünüz dışında gerçekleşen bir acı durum gerçekleşebilir. 3 kişiyi etkileyen bir durum olabilir. 3 kişinin karıştığı bir durum, 3 kişi bir araya gelip size zarar vermek isteyebilir. Bir kişi sizi başka bir kişiyle anlatıp bir şey yapıp size zarar vermek isteyebilir. Ya da 2-3 kişi böyle bir şey olabilir. Ya bir şeyler sizi strese sokuyor. İş hayatınızda birileri arkanızdan konuşuyor olabilir falan filan. Strese sokacak bir durum var. Ama dediğim gibi iş, para, kariyer anlamında da şanslısınız aynı zamanda arkadaşlar. Başarıya çok yakınsınız eğer iş yaşamındaysa. Duygusal yaşamda olma ihtimali de var. Aileden olabilir, dostlarınızdan olabilir. Böyle bir kazık yeme <laughs> gibi bir böyle durum söz konusu olabilir bazılarınız için. Ama bu stres şöyle, yani çok da nasıl diyeyim ya, kendi kendinize de yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar bu stresi. Yani bu kendinizi bu kadar saçma şeyin içerisinde siz sokmuş olabilirsiniz. Böyle yapmak zorunda değilsiniz. Yani yaptığınız her şey o kadar gerekli değil. Bunları bir sıraya, düzene sokabilirsiniz. Bu yani ne bileyim bir son verebilirsiniz bazı şeylere. Bazı şeyler sizin için gereksiz olabilir. O yükleri belki atmanız gerekiyor olabilir. Zamanla görebilirsiniz bu bazı yüklerin gereksizliğini ya da nasıl hafifletebileceğinizle ilgili ipuçlarını zaman içerisinde bulabilirsiniz. Ama bazı şeyler gereksiz yere sizde yük oluşturuyor olabilir dediğim gibi. Ya da dediğim gibi bu olay her neyse o olayın geçmesiyle birlikte bir olay olursa eğer böyle bir negatif bir durum, bir olay, olayın geçmesiyle yükünüz, stresiniz azalacak ama 2023 yılında biraz böyle kendinizi stres enerjileri içerisinde hissedebilirsiniz arkadaşlar. Bunu gördüm enerjisel olarak da. Dediğim gibi kartlarınızın nasıl diyeyim %60, %70'i olumlu gibi, aslında şöyle yarı yarıya gibi ama daha fazla ben olumlu şey görüyorum. Çünkü dünya kartı gerçekten çok pozitif bir kart. Sadakat, aşk anlamında çıkabilecek çok güzel bir kart. Yani bu kartı biraz elimine ediyor. Bu kart belki sizin kendi kendinize 3 tane şey kafaya takma, işte 3 şeyin sizi engelliyor olması, işte 3 tane negatif bakış açınız, durumunuz, kendinizle ilgili bir konu olabilir. Bir şeyler size engel oluyor olabilir. O şeyleri bulmanız gerekiyor olabilir. Bir şeyler sizi böyle boşuna oyalıyor olabilir. Onları görmeniz gerekiyor olabilir arkadaşlar. Böyle mesajlar olabilir. Dediğim gibi yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da dinlerseniz daha doğru mesajlar da alabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bundan sonraki videoları da izleyebilmek için. Umarım 2023 yılınız beklediğinizden çok daha güzel geçer. Hoşça kalın.